Gel Canan gel. Korktuğum başıma geliyor Canan.
Yine ne oluyor ya?
Bak demedi deme. Bu senin kız yakında Poyraz diye sayıklamaya başlar.
Allah korusun. O nasıl söz öyle?
Çıkarmış nikah resimlerini böyle melül melül bakıyordu.
Sen ne diyorsun Ünsal? Ne yapacağız peki?
Bu kızı bir an önce sepetlemek lazım. Alsın çocuğunu da gitsin. Yoksa hepimizin başı belaya girecek. Aha bak yazıyorum buraya.
Dur hemen sen de. Kızım iyi misin?
Değilim anne.
Ne o? Yine bir terbiyesizlik mi yaptı o serseri?
Hem o hem de o Ayşegül. İkisi bir olup üstüme geldiler.
Aa, ne diyorsun?
O Ayşegül olacak kadın neler dedi bana bir bilseniz.
Hayret. Düzgün bir kıza da benziyordu.
<laughs>
Anne, Ayşegül abla öyle şey yapmaz ki.
Ne diyorsun oğlum? Orada mıydın? Yalan mı söylüyor annen?
Hadi bakayım doğru yatağına. Marş marş!
İkisi de görecek gününü.
Ne yapacaksın?
Alacağım Sinan'ı, gideceğim bir iki haftalığına. Bakalım o zaman ne yapacaklar.
Ne bir iki haftası kızım? Al çocuğunu bir daha da gelme.
Beni seninle tehdit ediyorlar baba.
Hiçbir şey yapamaz. Hele o uyduruk ses kaydıyla. Peh! Biz neler gördük, neler geçirdik evladım.
Sinan'a ne diyeceğiz?
Aman, aman hiçbir şey söyleme. Hemen gidip babasına yumurtlar. Poyraz evi başımıza yıkar vallahi.
Baş başa otursunlar bakalım o zaman.
Valizler hazır mı kızım?
Hazırladım.
Hadi Sinan görmeden hemen arabaya atalım.
Kalktı mı?
Kalktı da bahçeye çıktı bile. Kahvaltıya gidiyoruz dedim.
Anne doğru mu yapıyoruz? Ben hiç emin değilim.
Sinan'ın iyiliği için yapman lazım kızım.
Biletler hazır mı? Sinan'ın pasaportu falan.
Her şey hazır. Baban ayarladı. Öğlen saat 2'de uçak kalkacak. Hadi.
Söyle oğlum.
Dün annem çok üzgündü baba. Eve gelince bayağı ağladı.
Ya oğlum sen takma kafana yavrum böyle şeyleri. Üzme kendini ne olursun ya.
Ya anneme de yazık ya.
E oğlum bize yazık değil mi? Şimdi Ayşegül ablana yazık değil mi oğlum?
Öyle ama bilemiyorum ya. Yine de üzülüyorum.
Neyse. Ne yapacaksın bakayım bugün sen?
Hep beraber kahvaltıya gideceğiz.
İyi, iyi. Sonra geleyim alayım mı seni?
Tamam, süper olur.
Tamam oğlum. Konuşuruz o zaman sonra, tamam?
Görüşürüz.
Aga adam beklemekten ağaç oldu.
Ya yürü dedem gidelim ya.
7 aylık mısın? Adam daha yeni geldi. Az daha bekleyelim. Belli ki birini bekliyor.
İşimiz gücümüz beklemek zaten. Bekleyelim.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Ya dede biz nereye gidiyoruz ya? Git git bitmedi.
Kahvaltı etmeye.
Anne, siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Ne saklayacağız oğlum?
Anne, biz havaalanına mı gidiyoruz?
Evet canım.
Neden?
Birkaç gün tatil yapalım beraber. Olmaz mı?
E babam ne olacak? Ona haber vermedik.
Bak baban çok meşgul.
Ya anne nereden çıktı bu tatil işi ya? Hani kahvaltıya gidiyorduk? Gelmeyeceğim işte. Ben onu arıyorum.
Sinancığım lütfen.
Canımın içi uzatma istersen ha. Bak birkaç gün dedi. Hem sana da iyi gelir.
Annem giderken de birkaç gün dediniz ama sonra bir yıl gelmedi. Gitmeyeceğim işte, tamam mı? Ben babamı bırakmam.
Sinan dur, nereye?
Aa Ünsal kaçıyor çocuk, bir şeyler yap.
Sinan ne olur gel buraya. Baba bir şeyler yap.
Aa gidiyor çocuk.
Poyraz nedir bu? Nasıl yapar lan bunu?
Yapmış işte müdürüm. Yapmış.
Poyraz, bu Mümtaz neler çeviriyor bana söyler misin?
Vallahi müdürüm ne işler çeviriyor bilmiyorum. Ama sizden bir ricam olacak. Şu kağıdı benim için bir araştırırsanız. Ay pardon ya. Çok affedersiniz. Bir saniye müsaade eder misiniz? Söyle oğlum.
Alo, baba yetiş.
Ya ne oldu oğlum yine?
Ya bana oyun oynadılar. Bu sefer de annem beni götürmeye çalışıyor.
Oğlum saçma sapan konuşma. Ne diyorsun? Nereye götürüyorlar?
Ya bilmiyorum. Havaalanı yakınlarına geldik. Ne olur gel al beni.
Kahretsin ya. Tamam kapat telefonu, kapat.
Tamam.
Allah'ın belası. Allah'ın belası.
Anne nereye gitti bu çocuk? Alo.
Ya sen Begüm ne yapıyorsun sen? Manyaklaştın iyice ha. Kafayı mı yedin sen? Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuşum? Oğlumu alıp gidemez miyim?
Ya ne demek? Nereye? Begüm. Neredesin Begüm? Neredesin?
Poyraz biz gidiyoruz.
Alo. Alo. Allah'ın belası. Müdürüm çok affedersiniz. Benim çok acil bir işim çıktı. Gitmem lazım. Konuşacağız. Halledeceğiz bu konuyu.
Tamam tamam, sen Mümtaz'a hiçbir şey çaktırma.
Tamam. Beyler. Beyler bakın ne gördünüz bilmiyorum ama sandığınız gibi değil.
Geç lan arabaya.
Uzatma baba bekliyor. Yürü.
Bin lan arabaya bin.
Yürü. Ya oğlumu götürüyorlar, oğlumu. Durdurmam lazım. Bir dakika anlatacağım her şeyi. Geleceğim anlatacağım her şeyi.
Gir içeriye. Alacağız biz sana onu, alacağız.
Sinan! Baba nereye gitti bu çocuk?
Bilmiyorum ki. Dağılın bakalım etrafa. Hadi.
Ulan şu hayatta bir biz sevmeyek, bir biz aşık olmayak he mi? Bir yerde patlayacağımız belliydi zaten. Söyle dedem.
Poyraz'ı aldık gidiyoruz.
Ne oldu la, hayırdır?
Gelince öğrenirsin. Aksakal'ın depoya gel.
Tamam, geliyorum.
Oğlum neredesin?
Bir parkta oturuyorum şimdi.
Tamam, var mı parkın adı sana bir şey?
Ya bilmiyorum da bir sorayım ararım.
Tamam, ayrılma oradan, geliyorum.
Hadi bay.
Oğlum.
Baba.
İyi misin? Ha?
İyiyim baba ya, iyiyim. Beni zorla götürmeye çalıştılar. Ben de kaçtım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Hepsi manyak oğlum onların.
Annemler kesin şu an beni arıyordur.
Tamam, sen merak etme, ben ararım şimdi.
Kesin bir yerlere saklanmıştır.
Kızdırdık çocuğu. Alo. Efendim. Tamam. Ya tamam, konuşuruz sonra.
Kim o?
Poyraz. Sinan onu aramış, yanındaymış şimdi.